Şahsı adına Kocaeli Milletvekili Fikri Işık. Sayın Işık buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, altmış dört sıra sayılı üç bin sekiz yüz on üç sayılı kanunda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun tasarısının sekizinci maddesi üzerinde şahsı adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu madde Federasyonun Yönetim Kurulu'nun görevlerini madde üzerinde yapılan değişiklikler muvacehesinde yeniden düzenlemeyi amaçlamaktadır. Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'nun görev sahasının dışında kalan e, konuları yine Federasyon Yönetim Kurulu'nun sorumluluğuna bırakma, bir de Tahkim Kurulu'nun başkan ve yönetim kurulu üyelerinin Federasyon Başkanı'nın teklifi ve yönetim kurulunun onayıyla e, atanmasını sağlamaktadır. Maddenin hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Işık.